Ne yapıyorsun komşum?
İyiyim.
Ne güzel olmuş kahvende.
Hı.
O zaman geldi.
Ay, çok kötü bir koku geliyor.
Ay, çok kötü koku geliyor. Bebek de ağlıyor.
Bebek de ağlıyor. Gelin de bakalım hadi.
Şunları şuraya koyalım. Ay, çok kötü kokuyor.
Ay, kokuyor.
Çok pis kokuyor.
Çocuklar, ne yaptınız?
Kaçma.
Kaka yapmışlar. Anne! Anne! Anne!
Ne oldu çocuklar? Neden bağırıyorsunuz?
Çocuklar kaka yapmış.
Kim kaka yapmış? Aa, bebekler kaka yapmışlar. Ay çok pis kokuyor çocuklar. İyi. Ne yapalım? Temizleyelim biz bunları.
Evet.
Hadi getirin peçete falan getirin de temizleyelim. Koşun hadi. Getirin çocuklar. Ay çok pis kaka yapmışlar bunlar ya. Temizleyin hadi. Hulusi sen de temizle. Silin hadi. Silin. Ay, çok kötü olmuş ya. Batırmışlar her tarafı. Hadi Hulusi sen de sil.
İğrenç.
Silin hadi silin. Ay çok pis kokuyor değil mi?
Evet. Ay benim peçetem bitti.
Ay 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 ay.
Bacağına kadar.
Git çocuklar. Ay hep bulaştırdın. Sil Hulusi, Fatma.
Ay daha kaka yapıyor.
Silin çocuklar.
Kaka yapıyor da.
Silin silin.
<laughs> Benim gitti.
Ay ne kadar çok yapmış ya.
Ana benim mendil bitti.
Ay elinize bulaştı. Getir bakayım tekrar bir tane daha getir. İğrenç. Hulusi iğrenç değil mi?
İğrenç.
İyi, çok kötü kokuyor.
Çok kötü.
Hadi silin çocuklar.
Üstlerini giymeden yapmışlar. Hastalanacaklar ya. Evet. Buraya da silah.
Döndürün. Ay yaramaz sizi. Siz kaka mı yaptınız?
Evet.
Tamam, tertemiz oldular.
Evet.
Hadi şimdi uyusunlar, bırakın da. Hadi.
Üstlerini giydirelim.
Sonra giydiririz üstlerini. Hadi üstlerini örtelim. Ört üstünü.
Şunları alalım.
Evet. Hadi iyi uykular.
Uykular.